Oh, yepyeni evimize taşındık. Ne güzel evimiz oldu.
Oğlum yaramazlık yapma, oyna güzelce.
Dans ediyorum anne, çok neşeliyim.
Pratik oğlum.
Bey mutfağın musluğu açılmıyor bey.
Nasıl açılmıyor hanım ya? Of. Bu adamlar yaptık dedi. Dur bakayım vana mı kapalı? Ha, aa, buradan kapalıymış. Dur açıyorum. Hı, açtım.
Kafanı sokma, sıkışacaksın kalacaksın ya.
Tamam tamam alta girdim.
Oo, babacığım tamirci doğmuş bakıyorum.
Açılıyor musun? Bakayım bakayım.
Yok ben açamıyorum.
Allah Allah. Bu evin derdi bitmiyor ya. Tamam ben şu tamircileri arayayım da bir gelsinler. Of, bir de her şeyi yaptık dediler biliyor musunuz?
Vallahi bugün yemek memek yapamayacağım artık, kusura bakmayın. Ne su var evde ne elektrik, hiçbir şey çalışmıyor ya. Dolap bile açılmıyor, kapağı bozuk.
Tamam ben şimdi hepimize pizza söylüyorum. Yarın da bu işleri hallettiriyorum. Hiç merak etmeyin. Daha önceden şehirde yaşıyorduk ya. Aynı kıvamda yaşamaya devam ettireceğim. Siz hiç merak etmeyin. Hemen geliyorum tamirciyi arayayım.
Tamam ya aman.
Alo usta.
Pizza mı yiyeceğiz anne?
Galiba oğlum gel otur gel biraz televizyona bakalım.
Nay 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 nay. Nay nay nay. Aa, panda oynuyor anne. Panda panda. <laughs>
Evet. Hiç de sevmem şu pandaları ya.
Evet güzel.
<chuckles> Kocaman
Bu ta panda
Güzel güzel.
korku.
gerçek panda mı anne?
Bu beni korkutuyor korkutuyor oğlum. Bunu ben gece görsem korkarım.
Ben bununla yatayım ya. Yumoş yumoş bu.
Şimdi çocuk çocuğum yavrum.
He?
Seni okula yazdırmamız lazım. Yarın okula gideceğiz tamam mı? Haberin olsun. Şimdiden kendini hazırla.
Ya baba okula gitmek istemiyorum ya.
Ne demek gitmek istemiyorum? Ulan ben öğretmenim. Ben niye buraya geldim? Tayinim çıktı diye geldim. Allah Allah. Gideceğim tabii ki okula.
E, tamam. Tamam gideyim baba tamam.
Oy. <clears throat> Hanım şu aşağıda yeni bir market açılmış. Aynı bizim gibi yeni gelmişler.
Evet.
Hatta bizim şehirden gelmişler buraya. Onlarla belki iyi anlaşırız.
Oo süper olur süper.
Aynen.
Bey oğlumuzu aşağı götürüp biraz oynatalım mı aşağı kattaki eğlence yerinde?
Ha, olur mantıklı.
Var mı öyle bir şey?
Hadi gel.
Var var gel, alt katı görmedin sen. Senin için aldık burayı gel.
Bakayım.
Of. Ya çok güzel bir yer burası ya.
Aa burada ne var? Basket var.
Basket var, koşu var. Her şey yaparsın oğlum burada ya.
Bugün bir şey oynamak istemiyorum ama. <laughs>
Biz oynayacağız. Hop basketbol oynuyorum. Kapı mı çalıyor ya? Hanım kapı mı çalıyor?
Aa kapı çalıyor galiba, biri mi geldi dur bakayım ben.
Nereden gelecek baba?
Bir bakayım.
Pizzacı mı geldi?
Aa yok da karşı komşuyu görüyorum baksana orada. Pratik gel gel bak komşumuz var orada bize bakıyor.
Hani bakayım.
Aha bak buraya geliyor galiba.
Aa.
Aha karısı da var geliyorlar bak bak.
Aa ya bunlar birazcık böyle yerli halk ya. Şimdi bize merhaba demeye geliyorlardır. Ben konuşurum bırakın.
Tamam.
<clears throat> Oo, komşular hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, o yeni taşındınız galiba, değil mi?
Evet, evet evet yeni taşındık. Bu benim hanımım Kübra. Bu da oğlum Pratik. Ben de Mahmut.
Vay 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 vay. Siz gelin bizim eve, biz size yemek falan ısmarlayalım.
Ya şey yapmayalım biz.
Ay evet. Gelin gelin.
Hiç sizi yormayalım. Ee, za-
Yok kız gelin gelin gelin. Siz yeni taşındınız. Ben yemekler yaptım mis gibi mis gibi.
Ay gerçek mi ya? Ben çok acıktım.
ya
Zaten bizim mutfakta bozuk. Kusura bakmayın vallahi ya.
Ay yok ya ne demek.
hanım öyle deme. Ya e, sizin isimleriniz neydi acaba?
Benimkisi mi? Blue'yum ben.
Blue mu?
Blue mu? <chuckles> Herhalde yerli bir ismi. Sizin adınız ne?
Ay benimki de Blue Show.
Blue'su mu?
Blue'su mu? Aa.
Ne kadar uyumlu doğmuşsunuz resmen. <laughs> Eee, ne diyeceğim Blue Bey? Ya şey diyecektim. Buralarda yeniyiz de bir tamirci falan var mı? Musluklar açılmıyor. Elektriklerle ilgili belli başlı sıkıntılar var. Üst katta falan bir cızır cızır sesler geliyor. Bunları nasıl ayarlarız? Sizin bilginiz var mı?
Ya ben tamir ederim, sen sıkıntı etme onları ya. Gelin bizim eve gelin.
İyi, o zaman biz bir üstümüze başımıza çeki düzen verelim, sonra size doğru gelelim. Olur mu?
Tamam, biz bekliyoruz burada.
Evet evet bekliyoruz.
Tamam. Akşam yemeğinde görüşürüz o zaman. Teşekkür ederiz Blue'lar ailesi.
<chuckles>
Ne demek ne demek.
E, Hadi bay bay.
Haydi bay bayın.
Baba neyin nasıl isim neyi var bunların?
Görüşürüz.
Blue diyor, mavi.
Oğlum anlamadım ki.
Mavi ne demek ya?
<chuckles> Oğlum nereden bileyim ya? Onlar da işte öyle insanlar yani. Herkese sorgulamayacaksın. Bak onları gördüğün zaman Blue amca, Blue'su teyze diyeceksin. Tamam mı oğlum?
<laughs> Tamam. Kayıpmış ama.
Evet evet alışırsın, bir şey olmaz. Hanım bir şey söyleyeceğim ya. Bizim şeyden getirdiğimiz kek falan yok muydu ya? Şu giderken adamların evine boş gitmeyelim bari elimiz. Ya, ya da markete uğrayalım da bir şey alalım.
Aa, dur dur vardı şurada bir yerde ben koymuştum.
Böyle olmaz adamlar bak.
Ay markete uğrayalım, onu yolda yemişiz ya.
Hayda. Tamam. O zaman e, pratik şu televizyonu kapat oğlum.
Tamam baba, kapattım.
Hadi gelin arabaya binin. Bir alışveriş yapalım. Onların da e- elimiz boş gitmediğimizi görsünler. Hadi gelin.
Tamam.
Eh, atla oğlum. Hanım gel. Eh, şuradan gidelim. Bu
Ben şu üstü açsana ya, çok sıcak.
ya hanım sen de bir üstü açılıyor diye taktın yani.
Heh.
Açtırıp açtırıp.
Sıcak sıcak essin biraz.
Oo ne güzel oydu ama baba.
Oğlum güzel oldu da işte. Bak böyle de kulağıma hava giriyor. Ana bir dakika lan, bu markete ne olmuş? Kolay gelsin.
Ya burası kend-, kendin al, kendin al market, ödüyorsun, burada biri yok.
Kolay gelsin. Kimse var mı? Hanım ne bileyim ya, ben alışkın değilim böyle şeylere. Baksana yerlilerde demek ki hırsızlık olmadığı için insanlar kendini al market yapmışlar. İyi o zaman şuradan bir iki pizza kapalım. Şuradan bir iki içecek.
Baba sen pizza söylemiştin, gelmedi.
Oğlum söylemedim. Söyleyecektim zaten. E, Blue'su teyzenle Blue amcan gelince biz de ne yapalım işte.
Ha.
Onlar da yiyeceğiz bu akşam, anladın mı yavrum?
Tamam. Gidelim, tamam, çok güzel olur.
Şuradan bir iki tane de içecek kapayım. He.
Çok güzel. Şuradan da hanım gel bir iki tane de kola yerleştir şuradan. Heh.
Baba Doritos alıyorum.
Heh.
Oğlum alma onları. Zararlı onlar ya.
Ya çok güzel tadı var.
İyi al hadi bugünlük. Hanım dondurma da alalım yaz sıcağında. Karpuz var mı burada? Karpuz yok ya.
Karpuz yok galiba ya.
Elma var. Elma da yok ya. Çok zaten sevmiyorum ben. Tamam. Hadi şunları alalım da gidelim. Ben geçirteyim. Gel hanım. Ee, tamam şunları torbaya.
He.
Heh, tamam. Hadi gidelim. Oğlum gel.
Geldim baba.
Allah Allah. Çok garip geldi hanım biliyor musun?
Niye ki bey ya? Böyle daha güzel. Kimse çalışmıyor, hırsız da yok. Geliyorsun kasadan ödeyip geçiyorsun. Kamera var zaten.
Ya var da yani sonuçta hanım hırsızlık yapan yapar yani.
Ya bey bunlar Güney Kore'de yüz yıldır böyle yaşıyorlar. Ama şey kimse bilmiyor Brookhaven'da da Amerika'da. Şeyde Güney Kore'de hep böyle.
Allah Allah. Peki öyledir. Heh, şöyle şuraya bir parkımı çekeyim. Ee, üstünü de kapatayım da arabanın alışkanlık. Hadi inin bakalım.
Baba onların çocukları var mı? Benim hiç arkadaşım yok ama.
Oğlum bilmiyorum ki bu mahallede tabii ki okul olduğuna göre çocuklar vardır senin yaşıtın. Gel.
Tamam.
<clears throat> Gel gel. Aile gibi şöyle dizilerek çıkalım. Gelin. Heh.
Tamam.
Çıkın. Heh. Selamun aleyküm.
Oo, kimler gelmiş, kimler gelmiş.
Merhabalar efendim, biz geldik.
Merhabalar.
Gelin geçin geçin gelin.
Merhabalar Blue Bey. Selamun aleyküm. Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar yenge.
Merhaba. E, ma mavi ma mavi e, neydi mavi abi?
Merhabalar.
Hoş geldin çocuğum. Ne tatlısın sen.
Ya size çok güzel e, köçek peyniri getirdik.
Oo.
Severseniz şöyle bırakayım şeye doğru. Bir de bizim hanımın köyü var.
Şöyle hani
E, Keçili köyünden de çok güzel süt getirdik size. Şöyle bırakayım ben mutfağa doğru. E,
çok güzel kokuyor ya.
onu onu sıcak sıcak ekmeğin arasını yaracaksın böyle o beyaz peyniri öyle koyacaksın.
Bunu da biz aldık. Bunu da bırakıyorum.
Eriyecek az bir şey. Öyle güzel oluyor. Haberiniz
He,
Baba
olsun.
anladım
gelsene.
Ay.
anladım.
Baba bir şey söyleyeceğim sana.
Hey oğlum.
E, gel özel konuşmam lazım.
Peki oğlum geldim. Ha ne oldu?
Baba bu niye bu abla böyle kayıp yiyor?
Oğlum nesi var? Belki beli tutulmuştur kadıncağızın ya. Sorarız birazdan.
Ha.
Sen şimdi burada uslu uslu otur biz birazcık muhabbet edelim. Ya Blue Bey bu ev kaç metrekare ya?
Bu ev kaç metrekare mi? Onu hiç bilmiyorum ki alırken sormadım.
Ya bir de siz- sizin galiba evin kod farkı var. Çünkü bizimki direkt sıfırdan başlıyor. Sizinki bir üst kattan falan başlıyor. Kat birden başlıyor yani. Güzel tasarlamışlar. Altta garajınız mı var?
Evet bizim garajımız bir bakayım var mı?
Lan kendi
Ay
Varmış.
garajından haberi yok.
vardı vardı.
He, varmış ya.
Aa çok güzel yapmışlar. Gerçekten. Ee, sizin mesleğiniz neydi Blue Bey? Burada neyle uğraşıyorsunuz? Ne, nasıl geldiniz?
Evde kalmak.
Evde
Evde kal.
Evde kaymak.
evde kal. <chuckles> Ben de Brookhaven e, İlköğretim Okulu öğretmeniyim. E, hanımım da aynı zamanda dişçi. Kendisi çok iyi diş diş uzmanı.
Ay ne kadar güzel. Benim de dişlerim sürekli bozuluyor.
Ay,
E ben yaparım yaparım merak etmeyin hanımefendiciğim.
Allah Allah. Şu şu aşağıda şey var.
He, iyi.
Rabia Diş Kliniği. Orayı işletiyor kendisi.
İyi,
Eee
Evet evet.
iyi.
Rabia da benim annem olur. Kendisi çok güzel kadındır.
Evet. Çok güzel bir kadın. Eee, aynı zamanda Tabii tabii.
Aa, ne kadar güzel.
Aynen.
Ben geleyim o zaman eşimle.
Eee, olur olur yaptırırsınız dişinizi, hiç sıkıntı değil. Eee, zaten sizin çocuğunuz var mı bu arada? Sonuçta ilköğretim okulu öğretmeni olduğum için ilgilenebilirim istiyorsanız okulla ilgili şeylerle.
Ay, bizim çocuğumuz yok.
He, anladım.
Vardı da yok.
Hanım bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bunlar ne kadar garip insanlar ya. Bizi ayakta tutuyorlar, oturtturmadılar. Eee, <chuckles> e, pe- oturalım mı istiyorsanız, yorulduk da biraz.
Oturalım mı isterseniz? Yorulduk biraz.
<chuckles>
Oturun, oturun.
Gelin gelin. Yeme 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 yeme.
Ha, otur.
Evet, evet, yemeği yemeği yapıyorum.
Yemeğe mi? Ha şey tamam. Oğlum gel pratik. Sana galiba şey yapmamışlar, sandalye çıkartmamışlar. <chuckles> Eee, Blue ab- amcası bir tane şey, bu ne? Bu, bu ne oluyor?
Ha, biz at mıyız su içelim yavaştan.
Oturun oturun.
Bu nasıl yemek baba ya bu?
Kova.
Hanım bu yöresel galiba bardak ya. Bununla içiyorlar galiba suları.
He, galiba.
Bu, bu çorba mı?
Önden su verelim. Yok yok su.
Bu yemek, bu ana yemek oluyor. Ee, bunu bitirince altta yemek var.
He.
Allah Allah.
Bakayım.
Çok garipmiş. Her neyse.
Yok hiçbir şey yok. İçinde sadece su var baba bunun.
Ne yapıyorsunuz beyefendi? Niye merdivene çıktınız?
Kameraları kapatıyorum.
Ay bey orada bakıyor. Ben de
Kameraları...
Ha, ka-
kilitleyeyim şöyle, belim tutuldu, ben şuradan iniyordum, düştüm yere.
<chuckles> Hı hı. Ayda çok kötü olmuş. Şey diyeceğim, eee, hayatım biz ne yapacağız? <chuckles> Evde işimiz vardı sanki ya.
Baba.
Bir, biz bir eve doğru gitsek yavaştan.
Baba ye baba. Ya.
Ay benim çok tuvaletim geldi. Bey bir tuvalete gidelim biz ya.
Ay tuvalet yukarıda hanımefendi.
Ha, tamam tamam. Gel pratik sen de götüreyim.
Ya bir, bir, ge- bir
Gel tuvaletin gelmiştir oğlum.
Durun durun.
gelin hep birlikte şöyle.
Biz ailece
Ne oldu?
Kovamız var. Kovamız var.
tuvalete gitmek istiyoruz. E,
Niye? Bizim bir tane tuvaletimiz var, bir tane
e ben e,
Eee hanımefendi
klozetimiz var.
kaka yapamıyorum.
çocuk
Annem yardım ediyor, babam da.
aynen elinden tutmadan yaptırtamıyoruz. Bir elinden tutalım çocuğun yapsın. O da hep birlikte ailecek tuvalete çıkalım buyurun.
İyi, gitmeyin ama e, oraya bir kişi sığabiliyor.
Tamam merak etmeyin hanımefendi Allah.
Hanımefendi yatak odanızdaki tuvalete mi
Acaba nerede?
Baba baba.
gireceğiz? Nereye gireceğiz?
Ba- Ya bir tuvalete gideceğim. Niye geliyorlar? Şimdi kakalayacağım bu yayı.
Oğlum sakin ol.
Ay bey, bizim tuvalet neredeydi?
Su su. Ben de
Am,
Pratik gel oğlum, buradaymış tuvalet.
bilmiyorum ki ya.
Gel oğlum. Gel. Şöyle bir e, çocuğum utanır da siz dışarıda bekleyebilirseniz.
gel oğlum otur buraya.
E, kusura bakmayın kaka yaparken. Hanımefendi.
Ya ne bakıyorsunuz?
<clears throat> Blue Bey sizi de dışarı alalım. <chuckles> Blue Bey.
Baba.
Oğlum sen de yap şurada
Kaka yapamıyorum.
Yok yok ya.
kakanı.
Yap oğlum yap.
Neden utansın çocuğum?
B- Blue amca.
Çıkar mısınız buradan?
Değil mi çocuğum?
Kakamı yapacağım.
Benim
E, Blue Bey, Blue'su hanım bir dışarıda durabilir misiniz?
Bekliyoruz biz sizi
Oğlum
ama benim orada altınım var.
burada ama.
hanımefendi neden tuvalete altınızı koydunuz onu anlamadım sadece.
Hırsızlar var burada.
Hanımefendi siz tuvaletinizi yapmıyor musunuz?
Yok.
Allah Allah garip.
Ya bizi rahat bıraksanız da ben rahat bir kaka yapabilsem.
<chuckles> Blue'su Hanım, Blue Bey bir dışarıda durun iki dakika, çocuk utanıyor da tuvaletini yapamıyor.
İyi, iyi gidiyorum. Siz durun. Bey gidelim gidelim.
Durun durun, utanıyorsa şuradaki kamerayı da kapayım da kamera görmez.
<chuckles> Niye tuvalet?
Aynen öyle, kamera da var tuvalette.
Ya bunlar biraz garip. Ne, neyse oğlum hadi gel yap sen de tuvaletini ya.
Oğlum sen de hadi yap ya.
İki gram kaka yapacağını uğraştırıyorsun bizi.
Anne baba gelin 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 buraya gelin.
Hani Hanım birazdan sana tuvalet gel.
Benim normalde kakam falan yok. Bu aile bir kayıp biliyor musunuz?
Anladık lan onu. Evet biz de fark ettik oğlum.
E kaçalım buradan gidelim ya.
Hanım birazdan sana telefon gel- gelmiş gibi yap tamam mı? Ondan sonra buradan tüyüp gidelim tamam mı hanım?
Eh, tamam ben şimdi telefonumu çıkarayım hatta kendimi arama şey alarmı kurayım. Tamam.
Heh, aferin çok akıllısın yemin ediyorum. Hadi yavaştan kakan bitmiş gibi tam sofraya otururken ara tamam mı?
Tamam baba bir zaten yoktu kakam.
Hadi gel. Hadi gel.
<laughs>
<chuckles> Anam ne kadar da güzel tuvaletleri varmış ya.
Oy ya dedim ya.
Aa.
Burada bekliyorlar hala. <laughs>
<chuckles> Çok misafirperversiniz gerçekten.
Hadi gelin oturalım sofraya.
Kakaladım tuvaletinizi.
Ay çıktınız mı tuvaletten? Ne kadar uzun sürdü.
He?
Ben hiç tuvalet yapmıyorum.
Allah Allah.
Allah Allah ni nasıl ya? Aa hanıma
Değişti biraz.
Ay telefonum çalıyor.
telefon geldi.
Alo. Ay geliyoruz eve tamam tamam geliyoruz.
Ana. Ne oldu?
Hadi bay bay.
Aa,
Ne oldu? Yoksa Hakkı emmi mi? Aa Hakkı emmi hastaneye kaldırılmış galiba yine.
Ay eve gitmemiz lazımmış bizim. Hadi görüşürüz komşular.
Allah. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Eve mi?
nasıl?
Eviniz burası sizin ya, nereye gidiyorsunuz
Baba kapı
Evet.
acaba bakar?
açılmıyor.
Oğlum. Oğlum kapı açılmıyor.
Ya beyefendi.
Allah Allah ne oluyor ya?
Hanımefendi kapınızda galiba sıkıntı var. Biz istiyorsanız garajdan da çıkarız. Sıkıntı yok. Bir garajı açabilir misiniz?
Sizin artık eviniz burası, haberiniz olsun.
Onu Yok yok ya beyefendi, nasıl evimiz burası olsun?
Ay açın kapıyı.
Bizim çocuğumuz okula gidecek yarın ayrıca. Bir kapıyı açabilir misiniz?
Çocuğunuzun okulda midemin içinde olacak birazdan.
Ne?
Midemin içinde derken o ne demek lan? Sen benim çocuğumla nasıl konuşuyorsun oğlum? Adam olacaksın lan. Ha? Hayırdır lan?
Nasıl mı konuşuyorum?
Ha? Hayırdır lan? Ş- ş- Lan siz bizi şehirden geldi diye ezik mi sandınız oğlum? Ha? Biz Çatapat Ahmet'in arkadaşlarıyız. Ağzınızı burnunuzu kırarız ha. Burada tanırlar Çatapat Ahmet'i.
Biz kimiz biliyor musun sen?
Ay bey.
Lan oğlum kimsen kim?
Bu ne ya baba?
O, o, la bu, la, la, bu, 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 la, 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 bu, la, bu, bu, la bu
Bu ne be?
Ana bu.
ne lan?
Bu ne masmavi oldu, bu ne canavar ya.
Ay bey çok korkuyorum bu ne?
Baba
Anam hiçbir fikrim yok. Bu ne lan?
Zamanı geldi.
ne zamanı
Hadi
Anam.
baba?
yiyelim.
Yemek yeme zamanı.
Oğlum çabuk kapıyı açın.
Açın kapıyı.
Baba kıy kuşu kapıyı çıkarın buradan.
Açın kapıyı.
Kıy.
Aa, çok kötü durumdayız. Kapıyı açın. Allah.
Ha?
Çabuk gel çabuk.
Ah!
Pratik koş pratik.
Tamam
Kapı açıldı.
Kaçmayın, kaçmayın, durun.
anne, tamam anne. Geliyorlar.
Kaçmayın.
Oğlum çabuk ol. Gelin koş koş.
Oğlum arabaya binin.
Tamam baba geliyorum. Buna canavarmış.
Çabuk atlayın. Allah kahretsin. Anam.
Baba çabuk bas gaza, bas bas gidelim buradan.
Ana.
Bas bey çabuk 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 koş.
Geliyor hala.
Allah kahretsin, araba da yanıyor.
Yanmasın baba.
Oğlum nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz?
Bunlar blue canavar baba.
Oh, oh. Lan ne oluyor? Oh.
Yağmur başladı.
Oh, yağmur yağdı da alev söndü be. Oh, şöyle bir sağa çekeceğim.